Saç ekimi estetik ve cerrahi bir işlemdir. Hastanede yapılması gereken bir işlemdir. Zaten günümüzdeki yasal şartlarda bunun hastanede yapmasını önermektedir. Saç ekimini kim yapmalıdır? Estetik bir işlem olduğu için estetik cerrah tarafından yapılması gereken bir işlemdir. Saç ekimi 6 saat kadar süren bir işlem olduğu için bir ekip tarafından gerçekleştirir. Alım, kanal açımı, saçın ekilmesi, lokal anestezinin uygulanması gibi çeşitli evreleri olan bir işlemdir. Saçın şekillerinin verilmesi, ön çizginin çizilmesi, doğal gözükmesi için ön bölgeye ince kanallar açılması, yine ön bölgeye ince uçlu cihazlarla alınan greflerin ekilmesi, bunlar saç ekiminin hem doğal hem güzel gözükmesi için önemli faktörlerdendir.